Ya Rahim, gafir lena zunubena bifazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimine ve ya hayran nasirin. İlahi ya Rab, İlahi ya Rab, İlahi ya Rab. Şu an senin Kabe'ni yıkmaya gelen Ebrehe'nin fil ordusunu ebabil kuşlarınla helak ettiğin yerde, şu an Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın buluştuğu ve neslinin türediği yerde, Ya Rabbi şu an Meşaril Haram'ın önünden ellerimizi sana açtık. Ya Rabbi hemen hemen her yerde senden yardım diliyor, senden istiyoruz Allah'ım. Ya Rabbi biz günahkar kullarının ellerini kapından boş çevirme Ya Rabbi. Bizimle gönderilmiş olan hatimlerden, tesbihatlardan, zikirlerden, surelerden ve bizim okumuş olduğumuz hatimlerden, tevhidlerden, salavatlardan, zikirlerden hasıl olan sevabı öncelikle bizzat Fahri Kainat, Hulasa-i Salihat, sen olmasaydın bu alemi yaratmazdın hitabına muhatap olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhuna hediye ediyoruz, haberdar eyle. Onun ehline, ehli beytine, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain hazaratında ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle.
Amin.
Bilip bilemediğimiz bütün geçmişlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizimle gönderilen hatimleri okuyanların, tesbihatları çekenlerin, zikirleri çekenlerin de, bizim de hatimlerimizi orada dualara katıverin diyen kardeşlerimizin de Ya Rabbi ne dertleri varsa derman ver Allah'ım.
Amin.
Ne sıkıntıları varsa çöz Allah'ım.
Amin.
Ne imtihanları varsa kolaylaştır Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi senden istiyoruz. Sana açacak elimiz yok. Sana bakacak yüzümüz yok. Ama Allah'ım Arafat'ta senden dilendik. Müzdelife'de senden dilendik. Ya Rabbi şu anda Müzdelife'de, Meş'aril Haram'da yalvarıyoruz. Bir dilenci gibi istiyoruz Allah'ım. Lütfen bizleri bağışla ya Rab. Ya Rab bizleri bağışla. Eğer sen bizleri bağışlamazsan bizler perişan oluruz ya Rabbi. Evlatlarımızı hayırlı eyle ya Rabbi. Nesillerimizi hayırlı eyle ya Rabbi. Onları namaz kılanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda el açıp amin diyen bu kullarının hepsinin içinde ayrı ayrı dertleri var ya Rabbi. Hepsine ayrı ayrı derman ol Allah'ım.
Amin.
Derman ver ya Rabbi. Ne sıkıntıları varsa gider ya Rabbi. Dile getiremiyorlar. İçlerinde tutuyorlar. Ya Rabbi sıkıntılarını çöz Allah'ım. Sıkıntılarını çöz Allah'ım. Sıkıntılarını çöz Allah'ım. Ya Rabbel Alemin dert verip derman aratma. Bir köşe yatırıp kapılardan baktırtma. Kendinden başkasına el açıp yalvartma ya Rabbi.
Dertli kullarına devalar ver Allah'ım. Hasta kullarına şifalar ver Allah'ım. Borçlu kullarına edalar ver Allah'ım. Bayrağımızı semalardan indirtme ya Rabbi. Ezanlarımızı minarelerden dindirtme ya Rabbi. Filistin'de, Gazze'de, Irak'ta, Suriye'de, Orta Doğu'da, Doğu Türkistan'da olan ve eziyet işkence altında olan, zulüm altında olan Müslüman kardeşlerimize duadan başka bir şey yapamıyoruz. Ya Rabbi, onlara yardım eyle Allah'ım.
Amin.
Yardım eyle Allah'ım. Yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, biz günahkarız. Bizler aciziz. Bizler yoksuluz Allah'ım. Sen biz günahkar kullarını bağışla ya Rabbi. Son nefesimiz gelip çattığında ol güzel kelime-i şehadet ki buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diye diye çene kapamayı, çene kapamadan evvel şehadet üzere bizlere yaşamayı nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretul Fatiha.